Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A iki Royal Pass yedinci hafta görevleri nedir ve bu görevler nasıl yapılır bundan bahsedeceğim ve hesabımda günlüklerini açacağız. Bu arada videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. A üç Royal Pass bir yüz ödülleri belli oldu. Bu konu hakkında video paylaştım. Yeni rank kademe ödülleri belli oldu. E, ranklar ne zaman sıfırlanıyor? Yeni P E S ne zaman geliyor? Bu konu hakkında içerikler paylaştım. Kanala göz atabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olun yanında bir zil var. Zili tüm yaparak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber yedinci hafta görevlerine bakalım. yüz Royal Pass puanı elit görev. Klasik modda beş maçta Molotov Kokteyl öğesini alıyor. Yani klasik mod rütbe rütbesi fark etmiyor. yüz Royal Pass puanı elit görev. Takım arkadaşlarına on iki beğeni gönder. Bir adet prizmatik yükseltme kartı elit görev. Klasik modda kafadan vurarak iki düşman öldür. Klasik mod diyorsa rütbe rütbesi fark etmiyor demektir. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. altmış Royal Pass puanı sadece yedinci hafta maçlarda yüz dakika geçir. Bu görevi de altı defa tamamlama hakkınız bulunuyor. yüz elli Royal Pass puanı klasik moddaki Erangel haritasında hafif makineyle on düşman öldür diyor. Hafif makine şu Uzi, Thompson, U M P kırk beş gibi e, silahlar. altmış Royal Pass puanı klasik modda Erangel haritası pompalı ile bir düşman öldür diyor. Sadece burada hangi tür silah olduğunu söylemiş, pompalı. Herhangi bir pompalıyla bir düşman öldürmeniz gerekiyor. İşte ikili pompalı, beşli pompalı, D B S fark etmiyor. Erangel haritasında öldürün gitsin. altmış Royal Pass puanı klasik modda takım arkadaşlarıyla birlikte altı defa hava yardımı aç. Bu da rütbeli rütbesi fark etmiyor. Klasik modda diye belirtilmiş. altmış Royal Pass puanı herhangi bir modda D P yirmi sekiz ile beş düşman öldür. Bu da herhangi bir mod diyor. Yani klasik modda gerek yok. altmış Royal Pass puanı klasik modda beş maçta Scarlet öğesini al. altmış Royal Pass puanı sadece yedinci hafta toplam üç gün oyuna giriş yap. otuz Royal Pass puanı klasik modda bir kez uzatılmış hızlı çekim şarjör al. otuz Royal Pass puanı klasik modda iki araç lastiği patlat. otuz Royal Pass puanı klasik modda veya Battle ve Dragon Ball Super modunda toplam yüz sağlık yenile. yedinci hafta görevleri bu şekilde. Peki ben bu görevleri nasıl bir hafta erkenden açıyorum? Bundan da bahsedeyim. Bende kolay görev lisansı var. Kolay görev lisansı nedir? Nasıl alınır? Ne işe yarar? Nasıl bedava açılır? Bu konu hakkında video yaptım. Kanala gösterebilirsiniz. Aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki AZE yazarak bulabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle bir de püf nokta var. Abone olduğunda bir zil var. Zili tüm yaparak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Günde en az bir video, birkaç da shorts paylaşıyorum. Videolarıma beğeni atarak, yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Bu arada TikTok hesabımı da aktif olarak kullanmaya başladım. Orada desteklerinizi bekliyorum. Şimdi gelin hep beraber hesabımda günün ilklerini açalım. Bakalım neler çıkacak. O zamandır günün ilklerinden güzel şeyler çıkartamıyorum. Bakalım sizin şansınızı açacağım. Neler çıkacak. Jeton. Canım sağ olsun. Hemen diğer çarka geçelim. Benim en sevdiğim çark bu.
Çünkü popülerlik kasabiliyoruz. Bunu önceki içeriklerimde de söylemiştim. Ee, burada bir tane jetona dört yüz popülerlik alabiliyorsunuz. Yani zaten on U C açtığınızda genellikle o işte jetondan veriyor. Ve siz on U C dört yüz popülerlik alıyorsunuz. Bayağı uyguna geliyor. Mumya sandığının gitmesine dokuz gün var. Mumya sandığının birden fazla açılımını yaptım. Ee, çoğu izleyicim parça parça izlemiş ya da bazı bölümleri kaçırmışlar. Bütün bölümleri birleyip e, bir video olarak atacağım. Yaklaşık yirmi iki bin U C falan harcadım ben bu mumya sandığına. Şimdi diğer sandıklara da hemen şansımızı deneyelim. Custom Pack, kişisel paket etkinliği, abonelik heyecanı etkinliği ne zaman gelecek? Dün paylaştım, kanala göz atabilirsiniz. Geliş tarihleri var videoda. Bu enfeksiyon seti içinde iki tane video paylaştım. Kanala göz atmanız yeterli. Oyuna yeni eklenen sandık ve çarkların açılımlarını yapıyorum. Bakalım ne çıktı? Popülerlik iyidir. Dalgaların hiddet sandığına geçtik. on iki U C'lik sandık. Burada garanti açılımlar yaparak materyal parçacığı ya da destansı amblem parçacığı kazanabilirsiniz. Bu arada destansı amblem nasıl kazanırız, kasarız diye izleyicilerim sıkça sormaya başladı. Güzel, on U C'ye çıktı. E, bildiğiniz üzere yeni Mythic Forge içeriği de belli oldu. Bu konu hakkında içerik paylaştım. E, içerikten dolayı izleyicilerim şimdi destansı amblem biriktirmeye başladı. Güncel olarak destansı amblem parçacığı ya da destansı amblem kasma taktiklerini gösteriyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Şimdi gölge timine geçelim. Yani yeni Mythic Forge bayağı güzel geliyor. Yani destansı amblem biriktirin derim. Şimdi gün örneklerini açtık. Burada şapka kazandık da bu şapkayı ben nerede kullanacağım? Çirkinliğe gel. Bunda on açılıma destansı amblem parçacığı, yirmi beş açılıma yarım materyal kazanıyorsunuz. Bu e, amblem parçacığını otuz tane olduğunda bir tam materyale dönüştürebiliyorsunuz. Şimdi bir de popülerlik savaşına geçelim. Durumum neymiş? Hay maşallah diyorum. Şu an bir sürü motor gördüm. Bu arada popülerlik atan herkesin ismini tek tek okuyup şimdi teşekkür edeceğim zaten. Bakalım. on beş bin üç yüz yetmiş benim. Rakip dokuz yüz elli. Bu arada bu rakibi ben inceledim. Pusucu. Son anda helikopterler atarak savaşı kazanıyor sanırım. Ee, yani şu an önde olduğumu düşünmemi istiyor olabilir. Popülerlik savaşında desteklerinizi bekliyorum. Bu son savaş. Yani onuncu savaş. Bundan sonra bir savaş yok. Ee, otuz iki puan kaldı dans almama. Desteklerinizi bekliyorum. Bu savaşı kesinlikle kazanmam gerekiyor. Bundan sonraki P K savaşına kaydolmayı düşünmüyorum. Popülerlik savaşına destek veren herkese çok teşekkür ederim. Destek vermek isteyip de imkanı el vermeyen kişilerin de canı sağ olsun. Herkese çok teşekkür ederim. Küçük harflerle Meksan iki yazarak ya da I D numaramı girerek bulabilirsiniz. Şimdi haftalık sıralamaya şöyle bir bakalım.
Rotasız Kaptan, Buz Kraliçe, Y T Hunterman, Royt Abi, Amiko, Trefiç, Enişte Aze, Askarat, YouTube Lyrox, M R Destan ve Boss. Popülerlik atan herkese çok teşekkür ederim. Videolara beğeni atarak, yorum yaparak ve destek olsanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.